Evet dostlarım, yepyeni bir bölüme, yepyeni bir Knight Online videosuna hepiniz hoş geldiniz. Sıfırdan Duo serimizin 6. bölümüne, evet 6. bölümüne hepinize hoş geldiniz diyorum. Bugün kaydımıza yani bölümümüze BDV'ye girerek başlıyoruz dostlar. BDV'den herhangi güzel bir PK çıkarsa sizlere göstermeyi düşünüyorum. Çıkmazsa da artık çıkışta görürsünüz. BDV'den sonra da bir drakaklarımız var 3 tane. Onlara gireceğiz büyük ihtimalle. Bugün günü drakilerle kapatırız. Diğer günde artık akşam CZ'de Elite Pride Farmı olsun, Ağaç Farmı olsun, orada görüşürüz sizlerle. Hatırlıyorsunuz geçenki bölümden Elite Pride'da 1,5 saatte 25 M kasmıştık. Gayet güzeldi yani, gayet iyi oldu. Serimize güzel bir ilerleme oldu. Şimdi BDV'ye giriyoruz. Dediğim gibi güzel bir şey olursa sizlere gösteririm. Hepiniz yepyeni bir videoya hoş geldiniz diyorum. İyi seyirler. Abi şöyle Drakaklarımıza girdik. BDV'de hüzün bir BDV geçti. Hüzünlü bir BDV. İkimiz aynı yerde dedik Rıza abiyle ama hiçbir şey alamadık. Yani adamlar karşı taraf daha güçlüydü. Bize 5 tane pres vermiş. Karşı tarafa 5 tane okçu vermiş. Biz ne yapak? Adamlar bizde vuracak kimse yoktu. Bir Rıza abi vardı, bir de Warrior vardı bir tane. Başka kimse yoktu. Ben de DB girmiştim zaten. Bakalım şimdi buradan drop alsam sizlere gösteririm. Alamazsam da sağlık olsun, canımız sağ olsun.
Onun için girmek istemiyorum.
Abi şimdi 3 hakkımıza da girdik. Şöyle bakabilirsiniz 0. Şu içeride Drasaga'ya kadar gideyim diye 20 tane pot aldım. Drasaga'nın canı yüzde şu kadar canı kalmışken öldüm. Kafayı yedim ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Bunda değil. Bunda bir öncekinde öldüm. Bunda gidemem zaten. Blue Phoenix'te yattık aşağı. 2.5K vurdu. Nasıl anlamadım ki ben. 6.5K canım var. 2.5K bir 4K'ya düşüyor. Seri seri vurdu bir şey oldu. Yapacak bir şey yok. Şu görevi tamamlayayım diye yapacaktım da gidecektim de 65 milyon eksik. Alırız bir şekilde ya. Evet dostlar, şöyle yan çar magemizden CR'den çıktık. Ben kayıt almıştım normalde ama kaydın sesi biraz kötü olmuş. İzleyince fark ettim. 3 tane Silver Gem aldım. Şöyle alim attı üstüme. Şöyle de bakabilirsiniz. Silver Gem ve Deva kutusu da bizde kaldı. 50 milyon eksi de aldık mis gibi. Silver Gem Deva kutusu bizde kaldı. Normalde ben bu çarı oynuyorum ama bunu seriye dahil etmiyordum dostlar. Ama bu saatten sonra dahil etme kararı aldım. Çünkü diğer türlü seri çok uzun süreceğini düşünüyorum. Yani şimdi bu 3 tane Silver Gem'in getirisi bize 25 M dostlar. Ben normalde giriyordum zaten de bunu videoya almıyordum. Herhangi bir katkı sağlamıyordu seriye. Direkt yan PC'deki bilgisayara aktarıyordum. Oradan bir şekilde bir şeyler yapıyorduk yani. Pazarda satılıyordu, bir şekilde yapılıyordu. Ama derseniz ki bu çarla da farm at, bu çarı da BP'nin dizilimine katkıda bulunsun derseniz Evil Wizard farmlarım, Gargoyle farmlarım, Revan RP farmlarım. Yani siz eğer ki size bağlı. Siz derseniz ki bana bunu seriye dahil et, ederim. Demeseniz de etmem, sıkıntı yok. Ama bunu JR'leri dahil etmeyi düşünüyorum. Çünkü sabah akşam JR'ye giriyorum.
Bu çarla da çoğunlukla kazanıyorum zaten. İyi vuruyor çar. Bir şey yok. İtemde yok yani. Old Tax set var. Old Mithril Staff 7-8 karışık linen var. Ya dediğim gibi eğer dahil et derseniz ederim. Etme derseniz de etmem. Sıkıntı yok ama JR'leri dahil edeceğimi söylemiştim. Yeniden söylüyorum. JR'ler artık seriye dahil olsun. 25M 25M güzel para. Yani hadi deva kutusu bizde kalmadı. 17-18 hemen kötü. Şimdi Rıza abi bekliyorum. Direkt farma geçeceğiz. Elite Pride'e dünkü gibi. İnşallah erken gelirse geçeceğiz dostlar. Slotta görüşmek üzere. Evet dostlarım şöyle şimdi Drakilere girdik. Draki haklarımız sıfırlandı. Şöyle bir DC flash'ımızı basalım. Bakalım biz döneceğim şimdi burayı. Eğer ki herhangi bir drop alabilirsem sizlere gösteririm dostlar. Şöyle Draki haklarımızı bitirdik. Allah belasını versin. Tam mana bastığım anda HP pot basamadım, öldüm. Drasaka'ya gideceğim ya. Vallahi gideceğim o Drasaka'ya. Şerefsiz 65 milyon eksimi alacağım oradan da. Gidemiyorum. Şöyle 3 hakkımızı da bitirdik. 0 ve bir tane shell drop'undan başka hiçbir şey yok. Pot aldım işte paraya. Bunun Allah belasını versin. Neyse şimdi biz büyük ihtimalle farma geçeceğiz. Farma geçtikten sonra herhangi bir slota oturduğumuzda sizlere gösteririm dostlar. Dün demişti farma geçecek diye. Dün Rıza abi gelemedi. İşleri vardı. Bugün artık inşallah farm atacağız. Abi şimdi Elite Pride'e geldik. Saat kaç? 7'yi 5 geçiyor. Yani 6'yı 5 geçiyor oyun saatiyle. Rıza abi diğer slotta <coughs> pardon. O karşı slotta ben buradayım. Bakalım droplarımız ne olacak? Uzun bir süre kasmayı düşünüyoruz CR'ye kadar. İnşallah olursa müthiş olur. Olmazsa da yapacak bir şey yok yani. Herhangi bir dropta ben gösteririm. Yani boost, best, yani boost. Belki best'te gösteririm de Raptor harici göstermem zaten. Ezik School, talismanlar falan filan. Onları göstermeyeyim. Boşuna yer kaplamasın. Dediğim gibi atarsa göstereceğim ben size dostlar. Abi şimdi Elite Pride'ı bıraktık. Adamlar asaslar geldi. Adam Spike'la vuruyor. Biz hiçbir şey yapamıyoruz. AOC'ye geldik. Saatimiz 23 geçiyor. <clears throat> Oradan 2 tane talisman upgrade mi? 3 tane talisman upgrade ne kastık? Bunları da Rıza abi kastı, ben kasmadım. 2 tane ezik bus var. Buradayız. Bakalım burada bir JR'ye kadar farmlamayı düşünüyoruz. Abi şöyle ilk busumuzu aldık. Bakabilirsiniz. Mükemmel. Lan öleceksin. Sesini kapattım bu arada Rıza abinin. Şimdi saat kaç geçiyor? 28. 5 dakika olmuş. Abi müthiş ötesi. Güzel güzel güzel. Devam etsin böyle. Devam etsin. Devam etsin abi. Yeniden drop alırsa göstereceğim. Evet dostlarım, yepyeni bir güne hoş geldiniz. Şimdi geldik Elite Pride'larımıza yeniden. Saat 6'yı 40 geçiyor. Burada uzun bir süre darlamadıkları sürece farm atmayı düşünüyorum. NP'miz 2300. Yani darlasınlar darlasın, sıkıntı yok da slotta beklemesinler kardeşim. Gelsin de yarım saatte bir kesebilirler. Hiç sıkıntı yok. O ara ben de RP'mi yaparım. Çok güzel olur. Bakalım buradan bir Raptor drop'u alırsak ya da Boost drop'u alırsak, yani Boost veya Raptor ikisi atarsa kaydı açarım. Yok diğer türlü yok besmiş, ezik kağıtlarmış, talismanmış açmam.
Boşa zaman kaybı olduğunu hissediyorum onları göstermenin. Şimdi ben devam ediyorum. Drop atarsa sizlerleyim. Bak şerefsiz köpeğe bak. Abi şöyle farmı sonlandırdık. Hiçbir şey kasamadık. Bir tane bez, iki tane talisman. Yani kaç bir saat mi oldu bilmiyorum. Ama çok darlama var ya. Şöyle 2300 400 NP kaybetmişiz neredeyse. Rıza abi geliyor, şeye gidiyoruz. Avcıya gidiyoruz. Orada bir drop alırsak gösteririm. Abi şöyle Rıza abi biraz farm yapmış. Onların drop'unu veriyor bize. Şunları hemen alalım. Kaldıralım bankamıza. 5 buz. Bir tane ondan. Şöyle şöyle dostlar. Şunları ayır. Şimdi görev yapacağız. 78 olacağım ben. Halpas. Bu şeyde CS'de bunu yapacağız işte, biz devam ediyoruz.
Gel o zaman yapalım.
Abi şöyle Night Roll etkinliğinde 100 tanemizi topladık Soul Gem'lerden. VIP key'imizi nasıl? Aa, bankaya gitmemiz lazım. Şimdi bankaya gideyim. VIP key'imizi takacağız dostlar. Artık bir haftalık VIP key'imiz var. Çok müthiş oldu ya. Vallahi billahi pot mana depolayacağım artık. Sanki para çok da pot mana depolayacağım. Şimdi buradan benim şurada coin etkinliğinden bakabilirsiniz dostlar. 29 tane coin'im var. Aa, bir tane daha olsa 3 tane monster alırdım.
Tamam bari bir tane daha yap da öyle gir.
Spy görevini yapayım mı Spy?
Niye hepsini yapmış mısın?
Yok işte Spy. Şöyle VIP key'imiz açıldı dostlar, açıldı. Mükemmel ya. Vallahi çok seviyorum bu VIP key'i. Şöyle şunu da aktaralım. Kalsın gerisi üstümüze. Şunu da aktaralım. Bunu koyabiliyoruz. Güzel. Tamam, kalsın bunlar üstümüze gerisi. Şimdi ben 5'em var. 5'emlik bir mana depolasam kendime. Müthiş olur. Abi şöyle 3 tane MS alacağım demiştim ya. Aldım, onlara girdim. Şöyle bakabilirsiniz 3 tane. Hiçbir drop alamadık ama x'imiz 198.42 oldu. Şimdi bir tane görev yapacağım. Onunla da büyük ihtimalle 78 oluruz. 80 milyon x veriyor çünkü. 1 M de para veriyor bu arada. Güzel bir görev. Şimdi bakalım JR vakti yaklaşıyor. JR'ye gireceğiz. JR'de inşallah gene 3 tane silver gem. Lan ne kadar güzel olur biliyor musunuz? Çok güzel olur. Bu arada paraya da item almayıp da Darkstone'a bırakmayı düşünüyorum. Rıza bile ben kendimizi. Arkadaşlar konuştum, 12 saatinde 50'yim diyor ama bilmiyorum nasıl yapacağım, nasıl edeceğim. Şimdi bakalım, eğer ki geçersem sizlere gösteririm dostlar. Abi şöyle son görevimizi de verip CZ chat'i bitiriyoruz. 82 milyon X ile baba güzel bir level alıyoruz. Ne veriyor burada, vermiyor kalsın diye. Abi şöyle JR'den çıktık, yine kazandık çok şükür, 3'te 3 gidiyoruz. Ama çok zorlu bir JR'ydi. Gene 2 tane silver, bir tane de blue gem aldık. Müthiş. Şimdi Rıza abi item alacağız. Büyük ihtimalle 3 parça FP alabilir miyiz? Bence alırız. Ne diyorsun abi?
Heyecanlanıyorum.
<laughs> Şimdi gideyim şu üstündekilerimi satayım. Bakalım şunları hatta şey yapayım ben. Aktarayım. Evet dostlar şöyle 8 tane Silver Gem'imizi 65M karşılığında veriyoruz.
Elfling aldı biri.
65M 200 doğru. Şu Blue'yu da bu'ya atacağım. Çünkü Blue'yu almam dedi. Şimdi buslar muslar falan filan onları bir ayarlayayım dostlar ben. Hemen kayıt açacağım yeni. Abi şöyle bankaya bütün her şeyimizi sattık. 103M para oldu. Hatta 103M olmadı. Ben şöyle 6 M300K'lık mana çektim. 1111 tane. 1400 tane manamız oldu. Bize uzunca bir süre yeter. Şöyle 103 M'de burada para var. Şimdi FP bakıyoruz ya da farklı bir düşüncemiz var. 12'şer saat Darkstone'a bırakmak gibi bilmiyorum. Ne yapacağımızı zaten siz görürsünüz biraz. Abi şimdi biz AOC'ye geldik. Bir tane kestik. Drop yok. Bunu da keselim. Size söyleyeceğim. Buna da yok. Saat 10.57. Hadi 11'de başladık diyelim. Kapanasıya kadar farm atmayı düşünüyoruz. Kaç saatimiz var Babuke? 2 saat. 2 saat burada farm atmayı düşünüyoruz. Çok darlanmadığımız sürece. Ondan sonra da şey yapmaya karar verdik. 50'şer M verip 50 mi 40 M mi paramına girmeyi düşünüyoruz. Zaten parasının yarısını çıkaracak büyük ihtimalle. Bize 50 M getirisi olur ikimize. Öyle öyle şey yapacağız. Ben Mage'yle yine CR'lere girmeye devam edeceğim. Şimdi bir şey olursa ben yine gösteririm droplarda falan filan. Abi şöyle ilk busumuzu aldık. Şöyle göstereyim. Nerede o? Şurada. Blessed Upgrade Scroll. Şöyle bakabilirsiniz. 8 dakika olmuş daha 11'de başlamıştık. Şimdi devam ediyoruz. Herhangi bir drop atarsa sizlere göstereceğim. Abi öldü. Abi darlama olduğu için şu anda biz ara verdik. Dediğim ara vermedik. Karşı tarafın slotuna gitmeye çalışıyoruz. 3 defadır. Bir buradan gittik şuradan. Bir şuradan gittik. Darladılar. Şuradan gittik bir daha darladılar. Boldan gittik. Gene darladılar. Şimdi tom attık. Stone Golem'den gidiyoruz. Yani oraya gidip onların orada farm yapacağız. Daha az bir baskın olur diye hissediyoruz bakalım. Abi şimdi diğer tarafa geldik. Hemen busumuzu kıtladık. Daha 2 dakika falan olmuştur. Yani ikinci slotu kesiyoruz hatta şu anda. Saati gösteriyorum. 11.28. 11.30'da başladık. Hadi.
Şarda sevinmiyorum ya.
Abi şart attı bir tane. Şöyle göstereyim. Pick up up şart. Güzel abi güzel ya. Niye? 2'ye bu da bir boost gibi düşün abi. Mis gibi mis gibi. Tamam devam ediyoruz biz dostlar. <laughs> Vallahi yakaladım bu kaydı. Abi şöyle boost aldık. Saat 43 geçiyor. Biz kaçta başlamıştık? Buçuk dedi değil mi? Buçuk mu demiştik abi?
28 mi? Bu çok öyle bir şeydi.
Buçuk demiştik. 13 dakikada 14 dakikada dur bir dakika öleceğim. 14 dakikada 2 buz bir şart. Yani 3 buz. Buz da şart parası zaten. Şimdi devam ediyoruz dostlar. <laughs> Abi bir tane daha buz. Hemen hemen. Kaç geçiyor? 44. Bir dakika sonra bir tane daha buz aldık dostlar. Vallahi var ya. Ağaç slotunu çok seviyorum ya. Vallahi billahi var ya, ağaç slotunu bayılıyorum ya.
Ay ben mi? <laughs>
<laughs> Abi şöyle bu saldık. Slota darlama geldi o tarafa. Buraya geçtik biz de. Yani buçukta en son 45 geçe almıştık. 15 dakikadır kesiyoruz. Hiç drop alamadık. Rıza abi yeni RPR'den geldi. Daha yeni bir tane bus aldık. Şimdi bu taraftayız. Adamın birini kestik. Rıza abi şöyle rival aldı. Şimdi biz devam ediyoruz dostlar. Ama ona gitme, buna gel. Abi bir tane daha bus alıyoruz çok kısa bir sürede. 2 dakika falan geçti aradan. Mükemmel oğlum ya. Çok iyi ya. Bu ağaç slotuna bayılıyorum ya. TV bitiyor.
Allah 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 Allah.
Abi ne oluyor ya? Bir dakika bile geçmedi.
Sus sus karışma sus sus.
Bir dakika bile geçmedi yemin ediyorum. Çok mükemmel. Maşallah maşallah maşallah. Abi bir bus daha geliyor. Maşallah slotumuza ya.
Hadi hadi dal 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 dal.
Maşallah ya. 7 geçiyor. 4 dakika 3 dakika sonra hatta 4 geç almıştık.
Aha.
Aa adam geldi.
İnşallah gelsin.
Biz devam ediyoruz <laughs> dostlar.
Bak gene canım az gene canım azken geldi.
Abi Allah'a şükürler olsun. Bir tane bus aldık. Allah'a şükürler olsun harbiden. Kaç dakika geçti biliyor musunuz üstünden? 41 dakika. Vallahi 41 dakikadır kimse darlamıyor. Bir kere iki kere falan tona düştük herhalde. Sonunda bir drop daha alabildik vallahi billahi ya. Abi şimdi farmı bitirdik. Rıza Babuke'ye düşenlere veriyor. Rıza Babuke. <laughs> Abi 6 buz. Tamam. Güzel. 6 buz. 9 buz. Bir şart var. Bir tane de şurada artı artı HP rek var. Bu da bir 2.5 M eder büyük ihtimalle. Değil mi abi? 2.5-3 M eder.
Eder eder.
Abi Cleaver'lar satıyorum ha.
Sat gitsin ya.
Abi şu çöpleri de satalım.
Boş onlar.
Valla geldiğimde üstümde ne kadar nakit vardı hiç bilmiyorum. 240K'da buradan 1M 240K'da nakit kasmışız. Çöp kasmışız.
Ben bir buz diyorum ya. Sigara içeyim ya.
Ben de sigara içeyim. Bir tane HP artı 6 9 buz bir şart. Ortalama darlamaları çıktıktan sonra 1,5 saatlik farm dostlar. Bu şekilde. Bakalım biz şimdi BDV'ye gireceğiz. Orada sonra taksiye gideceğiz. Ben size yeniden kaydı açarım.
<laughs>
Abi şöyle şimdi biz paramın taksiye girdik. Normalde 100 M'di. Arkadaş Allah razı olsun. Şunu teslim ettim abi. Allah razı olsun 90 M'e düşürdü. Nick'i de Dubstep. Şöyle bakabilirsiniz. Herhangi bir taksi ihtiyacınız olursa gelebilirsiniz dostlar. Şimdi ben üstümü tamamen sıfırladım zaten. Bunları falan kaldırayım abi. Ne var ne yok. Şunu da koy. Şunu da koy. Şunu da koy. Abi üzerimde sadece X-Splash'ım var. Bir de BDV kağıdımı basıyorum. 4. Onu da bastım. Şu an 119K geliyor abi. 119K az aslında da 24 saatte
Bana da 116K.
24 saatte bence idealdir.
Ama seri kesiyorlar.
Seri kesiyorlar aynen. Yani bakalım 24 saatin sonunda bize getirisi ne olacak? Yani bol bol mana, bol bol şey kasarız büyük ihtimalle.
Raptor drop'u olur, buz drop'u olur inşallah. Hadi bakalım. Şimdi yarın yani bu abi yarın gece 2'de bitecek ha. 2.30'da.
Bitsin abi 2.30. 2.40'a kadar tutsun bizi.
Öyle mi diyorsun? Abi bir gün boyunca video çekemeyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Şimdi biz taksideyiz. Herhangi bir sabah belki kaydı açarım. Kayda değer bir drop olursa Raptor buz falan. Bakalım yarın görüşürüz. Bu arada XP'miz %5.28'de mi girdim? Dur bakayım. Şimdi anlarım ben. Büyük ihtimalle 5.28'de girdim. Hayırlısı olsun. Şimdi devam ediyoruz. Büyük ihtimalle 80 level çıkarım buradan ya. Yani 2 level alır herhalde, o kadar da değildir. Abi şöyle JR'den çıktık. Bugünkü JR'yi maalesef ki kaybediyoruz dostlar. Şöyle düelloya gidelim. Biz gelin bari. Abi gidip şey gemlere kırdıracağım. Kırdırma yerinde görüşürüz dostlar. Dostlar şimdi geldik kırdırmaya. Şöyle başımızı alıp gideceğiz aslında da. Sen bu sat lan bari. Ha vallahi bu sattı. 4M. Olsun. Olsun, canımız sağ olsun. Bunu da kırdıralım. Belki refinet alırız. Derken bizim şu busu da kaldıralım. Bizim bankada kırdırmalık şeylerimiz vardı abi. Onları da kırdırsak ne güzel olmaz mı? Bu işte bunu şey yaptıktan sonra bunları kırdırayım. Oradan da şeye geçeyim. Taksimize devam edelim dostlar. %82 mi ne çağır şu an? Bakalım. Şöyle geldik kırdırmaya. Bir şey atmayacak ama olsun. Bizde o şans yok abi. 5 tane refinet alamayız biz. Baş alırız ancak. Baş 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 baş. Tamam şimdi biz slotumuza geri geçiyoruz dostlar. Yine bir şey olursa kaydı açarım. Abi şöyle şimdi biz taksiyi bitirdik. Onun üstünden bir gün geçti, bizim cenazemiz vardı. O yüzden ben oyuna giremedim. Ben de ne para varsa şu an hatta Rıza abi Draki'ye Mraki'ye girmiş ben yokken şey almış. Süper Draki Box almış. Bir tane de bir dakika. Abi bir dakika videodayım. Bir tane de şey almış. MS'den Old White Silver Earring. Şimdi bunları alıyoruz. Rıza abi kendi farmı yapmış yani. Dün biriyle bol dönmüşler.
Şimdi üstümüzde ne oldu? Benim kaç tane manam var? Yani üstümde galiba 150 tane falan, 1150 tane mana kasmış. 11'e nakit para kasmıştı. 4 buz, 2 mi de toplam 4 buz. Şöyle ayıralım. Yani 4 buz 10 M'de 32 M 2200 tane falan da mana kasmış toplam. Yani bence ne bileyim 2200 tane mana da 10 M etse 10 M eder mi? 10 M eder. Şunları da bir satayım. Şunların Allah belasını versin. Totemic Spear'ler de satıyorum. Şöyle 1.5 M çöplerden geldi. Nice, nice, nice. Şimdi şunları da bankamıza kaldıralım. Bankamızda neler oldu bakalım. Bir şey yokmuş. Şunları ayırıyorum. Buslarımız burada gerçi. Bir tane şartımız var. Bir tane de Hacker artı altımız var. Bunları da satacağız Allah'ın izniyle. Şöyle kaldıralım. Ya da şöyle yapalım. Düzenli dursun. Tamam. Şimdi biz birazdan farm'a geçeceğiz. Hatta şu 40 M'i de bırakayım. Hatta yok, 35 M bırakayım. Pot yapacağım kendime. Şimdi farm'a geçiyoruz. Hatta ben Rıza abinin bir işi var bir saatlik. Ben Drakilere girerim. Drakilerden sonra farm'a geçeceğiz. Farm'da görüşürüz dostlar. Draki'yi de göstereceğim. Evet dostlarım, şimdi Draki'ye girdik. Bakalım herhangi bir drop alırsam sizlere göstereceğim. Şöyle dur, artı ağacımızı basalım da. Alamayacağız ama hayırlısı. Rıza Babu Kebins Draki saplı box'ını almış buradan. Biz de alabilecek miyiz bakalım. Abi şöyle <coughs> 3 tane Draki hakkımızı bitirdik. Lan şu yaratık var ya bir tane, o kitleyen Dark Dragon. Nasıl avradını, onu kesmeye çalışıyordum. XP'm %99.29. Neyse, bizim monsterlarımız var. Şöyle üçünü de bitirdik, görevlerimizi verelim. 99.92'de kaldık. Allah belanı versin. Abi 4 tane shell attı. Senin gibi oyunun ben yapacağı işi. Lan bir tane VB atsana. Allah'tan ki Rıza abi Draki box almış ha. Yoksa BDV'ye Drakilere bir daha girmeyi düşünmüyorduk. Of of, şimdi şunları bankamıza kaldıralım. Yeniden bunları biriktirelim. Ben MS'lere geçeceğim. Şöyle. Expre'de kesiyorum bu arada o şeyleri. Büyük yaratıkları. Şu monsterlarımıza bir girelim kuzum. Bakalım buradan drop alırsam sizlere göstereceğim. Son mobda bu arada şey yapıyorum. DC Pre'ye geçiyorum. Bilginiz olsun. Allah razı olsun oyun. Oyun Allah razı olsun valla. Bir tane Old Emir Ring aldık. Kırdırmalık takı. Olsun. Olsun. Hiç sıkıntı yok. En kötü 2 M eder yani bu tozdan dolayı. Abi şöyle bitirdik drakelerimizi. Old Emir'den başka bir drop yok. Bir tane çöpümüz var. Onu da satalım hemen. Tamam bakalım şimdi Agartha 2'ye geçeceğiz. Agartha 2'deki ceza açılmak üzere. Yarım saat var. Direkt açıldığı gibi çat deyip gidersek. Neye? Neye gidersek? Avuca. Deli gibi buz kasarız. Deli gibi, deli gibi. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Evet dostlar, şimdi hemen CZ açıldı. Şöyle 50 saniye oldu. Geldim. Avuç slotuna. Rıza abi de birazdan gelecek. Şimdilik ben tek dönüyorum. Bakalım drop alırsam ben sizlere gösteririm. Rıza abi gelince de gösterebilirim. Şöyle dönüyorum tek başıma. Çok da zorlanmıyorum aslında ya.
Yani bazen vuruyor ama ya her vurdukta kestikten sonra her alacağız, yapacak bir şey yok. Abi şöyle hemen 6. mob'tan falan bir tane buz kıtladık hemen seriden. 2 dakika olmuş. Vallahi billahi var ya mükemmel. Ha, mükemmel devam ediyorum şimdi, Rıza abi de geliyor. Abi bir tane daha buz aldık. Bu ne böyle? 2 dakika daha geçti üstünden. Vallahi billahi var ya. Lan bu slotu çok seviyorum ya. Vallahi bu slotu çok seviyorum ya. Devam ediyoruz şimdi biz. Hadi bakalım gösteririm bir şey olursa yine. <laughs> Baba 3. buz geldi. Şöyle bakabilirsiniz. 9 geçiyor. Abi 9 dakikada 3 buz. Allah'ım yarabbim ne kadar güzel. Vallahi var ya çok seviyorum bu slotu ya. Bayılıyorum sana ya Avuç. Hadi şimdi biz kesmeye devam ediyoruz. Buz alırsak yeniden gösteririm. Abi bir buz daha aldık. Bak şöyle saat 16 geçiyor. Aradan 7 dakika geçmiş. Rıza abi dalmıyor dedi, ben dalayım şimdi bu satacak. Ne oldu abi?
Ya bu sattı.
Bu sat. <laughs> Abi çok güzel bir slotsun sen ya. Maşallah maşallah maşallah. Bir buz daha. Bir buz daha. 12 dakika geçmiş aradan. 5 buz mu oldu?
İki tane bende var.
3 tane bende var. 5 buz. Yani bak tamam. Şimdi 20 dakikada kaç buz?
Tamam daha atmayacak. Bir tane daha atacak.
20 dakikada 5 buz ne kadar yapıyor? 13'e.
Bir tane daha atacak sonra atmayacak. Bekletecek.
Bekletsin abi.
Dedim sana ne dedim?
Geldi geldi. Olta geldi. Abi bir buz daha aldık.
Bak
En son ne kadar, kaç geçe almıştık? 18 geçe miydi?
bayağı geçti ya.
Herhalde 18 geçe değil mi? Öyle hatırlıyorum. Evet 18 geçe. Abi üstünden tamı tamına 42 dakika geçmiş. Slot falan değiştirdik. Orası atmıyordur diye buraya geçtik. Yok abi oradaki adama da soruyorum. Oradaki adam da atmadı diyor.
Bak şimdi atacak ona birazdan.
Demek ki bu saatten sonra tabi bu saatten sonra büyük ihtimalle atacak abi.
Sor birazdan sor.
Bizimki de açıldı. Hadi hayırlısı. 6 buz oldu. Abi şöyle bir sigara molasına gitmiştik. Hemen geldik, bir tane daha busu kıtladık. Kaç? 10 geçiyor. 10 dakika sonra atmış. İyi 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 iyi. Abi bir tane daha buz geldi şöyle. Bir dakika. Benim artı ağacı bitti abi. Hemen kendime artı ağacı atıyorum. 15 geçiyor. 5 dakika sonra bir tane daha buz almışız dostlar dostlar. Şöyle ağaç farmını bitirdik. Tam 2 saattir ağaç kesiyoruz. Darlamalar eşliğinde vesaire vesaire. Valla ilk var ya, ilk 18 dakikada 5 tane buz aldık. Sonraki 1 saat 42 dakikada 3 tane buz attı. Çok dengesiz bir slot ya. Aşırı dengesiz bir slot ama ve lakin olsun. Bu bölümü de burada kapatmak istiyorum dostlar. Ne kadar kasmış olduk? Şöyle çöplerimiz de var. Bir bakalım. Ne bu, ne lan? Bir saniye hemen şunu da bir satayım. Güzel bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Şöyle yanlış bir şeyleri satmayak da. 379K. Ya çok fazla şey gelmemiş. Lan shell'i sattık lan biz. Ha buradaymış shell. Tamam kalsın burada. Ne kastık? 1M civarı nakit kastık. 8 bus ne kadar ediyor? 8 çarpı 8 çarpı 2.4.
19 M, yani 20 M falan para kasmışız. Rıza abi de 1-1.5 M nakit. Ona çok çok fazla attı. Yani 20-21 M civarı nakit kasmışız, yani para kasmışız 2 saatte. Saatliği 10 M'e denk geliyor. Olsun, yeterlidir bizim için. Çünkü tek başına bir kişide toplandığı için paralar. Tek başına kassak tamamen kurtarır ama iki kişi olduğunda burası kurtaracak bir slot değil gibi görünüyor dostlar. Şimdi bu bölüm burada sonlandırıyorum dediğim gibi. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Diğer bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.